Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Konuşan Kediler yedi izleyeceğiz arkadaşlar. Ama artık birer birer izleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü Mobizen kabul etmiyor. Yetersiz depolama oluyor arkadaşlar. O yüzden e, Konuşan Kediler videolarını birer birer çekeceğim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Ve P C T V'nin kanalına abone olun arkadaşlar. Dur anam. Bir dakika. P C T V'nin de kan- kanalına abone olun arkadaşlar. altı yüz sekiz bin abone şu an arkadaşlar. Ben kanalına abone oldum. Dur. Bildirimleri de açayım bari. Tümü. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ay pardon, Mobizen'i açtım. Ben bir videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar şimdi videoyu başlatıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Ben susuyorum.
Selam millet. Ben Uzaylı Kedi Tırmık X C yetmiş beş. Konuşan Kediler yedi videosunda yine hep birlikteyiz. Buralarda bir yerde bir sinek var galiba, beni çok kaşındırıyor. Ne, neyse siz videoyu izleyin.
Bu arada arkadaşlar ekran çok geniş olmadığı için daralıklı izliyorsunuz. O yüzden kusura bakmayın. Ee, videoyu çeken kişi öyle yapmış. O yüzden şimdiden özür dilerim. Başlayalım.
Of şansa bak, kocaman bir balık buldum. Gel buraya balık. Balık gelsene buraya. Gel, alamıyorum. Balık ay, ne kadar soğuk bir şey bu ya. Ya niye alamıyorum ben bu resim mi çizmişler buraya, anlamadım hiçbir şey. Anne balığı alamadım. Minnoş.
Lan ne minnoş minnoş, sabahtan beri bir kitap okutmadınız ya. Bu ne ya? Bir rahat yok ya, Allah Allah. Hey, evde yokum.
Anam ne oluyor ya? Kim o ya? Allah Allah. Ne oluyor ya? Rüya mı gördüm ben? Kim? E, neyse.
Hop yakalayın çocuklar.
Allah. Oy.
Seni sersem kedi.
Ne yapayım? Çöp tenekesinin ortalık yere bırakmışsın sen de. Ay, oy kafam.
Hay, bu zamana kadar yakaladığım bütün fareleri kolye yaptım. Bakın. <laughs> He? Ayı mı o? Ulan vallahi billahi ayı ha. Lan defol git lan pis ayı. Vallahi ağzını burnunu tırmık yaparım ha. Benim bölgem burası, işaretledim ben buraları. Oğlum ben ne yaptım ki ya? Allah Allah.
Ee, yaşasın, bugün cuma, yarın okul yok, uyumamam lazım. Eh, uyumamam lazım. Eh, hiç uykum yok ki benim. Eh.
Ay, ay, ay uyumamam lazım. Ay, hiç uykum yok, hiç uykum yok. Evet iyiyim, çok iyiyim. İffet teyze, karnım acıktı, kapıyı aç. Ulan. <laughs> Bu ne ya? <laughs> Oğlum yumak. <laughs> Ulan ne eğlenceli kuyruğun var ya. Ulan hiç böyle eğlenceli kuyruk görmedim ha. Bakayım. <laughs> Hop yakaladım.
Lan minnoş manyak mısın oğlum? Çok mu canı sıkıldı senin Allah Allah.
Hop bir daha yakaladım. Hop.
Hasbinallah.
Lan keşke benim de böyle kuyruğum olsa ya.
Lan var ya oğlum var ya işte bu ne bu ne bu ne?
Uhu, ödevler bitti. Sokağa çıkabilirim. Hey çocuklar, ödev bitti. Yuppi, hadi gel bakalım Selman.
Oh sonunda bitti.
Kovalamaca oynayalım. Ha? Anne! Lan, vay, lan bana da atın lan. Lan hep kendi aranızda oynuyorsunuz, bana da atın, pas verin birazcık. Bey. Hop. Ha, ben attım, ben attım. <laughs> Ben attım, basket benim. Anne! Bak ben gelin oldum. Evlenme zamanım geldi artık. Çeyiz istiyorum. Çeyiz yapın bana. Evleneceğim ben.
Evet sayın seyirciler hop. Ay, Allah. Survivor Kediler takımından Boncuk ödül oyununu kazandı. Alkışlayın.
Aa, anne.
Arkadaşlar beş dakika videoyu durduruyorum. Tekrardan başlıyoruz arkadaşlar.
Mutfaktan çok güzel kokular geliyor. Ay, ay anam. Ay, popom da kocamanmış. Ay, ay. Patates kızartmasıyla köfte yapsana, çok canım istedi. Dön dön dönelim.
Lan, lan oğlum yapmasana lan. Lan çevirme vallahi başım döndü ha.
Dön dön dönelim.
Ana, lan vallahi başım dönüyor.
Dön dön dönelim.
Oğlum bir rahat dur ya Allah Allah bir rahat vermedin bize şurada ya. Baba siz bunu sirke verin sirke bak. Sirkte daha güzel numaralar yapar bu.
Evet evet sirke verin beni, sirke verin. Bakın hop hop dön dön dönelim.
Lan vallahi tırmığı yiyeceksin kafana ha. Lan, lan ödümü patlattın ha.
Gel buraya bakayım kedi. Biraz temizlenmen lazım. Ay, sahip tamam da bu ne şimdi yani? Böyle mi temizleniyor artık? Yeni moda mı bu? Nedir yani? İnsan bir banyo hazırlar, köpük hazırlar. E, gerçi ben suyu sevmiyorum. Böyle iyi.
Oy çok fena boynum tutuldu. Aman hareket edemiyorum. Anam anam anam. Ay anne oynatma beni. Ay lan boynum. Ay boynum tutuldu diyorum. Oynatıyorsun beni. Ay kaldım böyle bak. Ha.
Arkadaşlar bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Bugün konuşan kediler yediyi bitirdik arkadaşlar. Bu arada e, videoyu sonlandırmadan önce arkadaşlar P C T V'nin kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada benim kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın.